Sevgili arkadaşlar, bugünkü fizik dersimizin konusu ısı sıcaklık. Isı sıcaklığın genleşme kısmından başlıyoruz. Birkaç madde dışında ısıtılan bütün maddelerin boyutları büyür. Isı etkisiyle maddelerin boyutlarının büyümesine fizik dersinde genleşme adını veriyoruz. Genleşme cisimlerin şekil merkezinden dışarıya doğru olur. Özellikli olarak örneğin bir cisim çizdiğimizde bu cismimizi sevgili arkadaşlar ısıttığımızda bu cismin genleşmesi şeklin merkezinden dış taraflara doğru ne yapacaktır? Bütün yönlerde, bütün istikametlerde meydana gelecektir. Dolayısıyla problemlerimizi çözerken biz genleşmeyi şekil merkezinden dışarıya doğru göstereceğiz. Örneğin bir cam şişe ağzına kadar su ile doldurulup buzdolabına konulduğunda bir müddet sonra şişenin çatladığını görürüz. Bir başka örnek vermek gerekirse kışın telefon telleri çekilirken gergin, yazın ise sarkık bırakılır. Köprü ve tren yolu yapımında bu gerçeğe özellikle dikkat edilir. Büzülme arkadaşlar genleşmenin tersidir. Genleşme için belirttiğimiz kuralların hepsi büzülme için de geçerlidir. Genleşmeyi özellikle katılar, sıvılar ve gazlar olmak üzere 3 farklı grupta inceleyeceğiz. Öncelikli olarak katılarda genleşmeye bakıyoruz. Katılardaki genleşmeyi tek boyutta boyca genleşme, iki boyutta yüzeyce, üç boyutta ise hacimce genleşme olarak 3 farklı grupta inceleyeceğiz. Burada çok önemli bir notumuz var. Genellikle cisimler tel şeklinde olursa boyca genleşme. Eğer levha şeklinde olursa yüzeyce genleşme. Eğer 3 boyutlu cisimler ise hacimce genleşme şeklinde ne yaparız? Ele alırız. Biz bunlardan birincisi boyca genleşmeye bakıyoruz. Boyca genleşme nedir? Çubuk şeklindeki bir cismin sıcaklığı değiştirildiğinde boyunda da bir değişme meydana gelir. Buna örnek vermek gerekirse bizim şu şekilde bir çubuğumuz olsun. Bu çubuğumuzun ısıtılmadan önceki boyu. Bu çubuğumuzu ısıttığımız takdirde bu çubuğun boyunun bir miktar arttığını görüyoruz. Bu şekildeki genleşmeye bizler boyca genleşme ismini veriyoruz. Burada birkaç maddenin boyca genleşmesine bakıyoruz. Örneğin camın genleşmesine baktığımız takdirde evet alüminyum genleşmesine bakıyoruz. Alüminyum şuradaki maddelerin içinde en çok genleşen madde olarak ne yapıyoruz? Görüyoruz. Burada çok önemli bir nokta var. Genleşme 3 önemli noktaya bağlıdır. Genleşme birincisi çubuğun ilk boyuna bağlıdır. İlk boy bunda etkilidir. İkincisi bizim sıcaklık dediğimiz kavrama bağlıdır. Sıcaklık değişimine bağlı. Üçüncüsü ise maddenin cinsine bağlıdır. Genleşmeyi etkileyen en önemli noktalar bunlardır.
Evet, boyca genleşme katsayısı. Cisimlerin birim uzunluklarının sıcaklığı bir derece değiştirildiğinde boylarında görülen değişme miktarı boyca genleşme katsayısıdır. Genleşme katsayısı lambda ya da alfa sembolleriyle ifade edilir. Evet, buraya bakıyoruz arkadaşlar. Bir cismimizin ilk boyu var. İlk boyuna L0 demişiz. Bu cismimiz ısıtıldıktan sonraki boyuna L demişiz. Dikkat edersek boyundaki artışa delta L demişiz. Delta L'yi yazdığımız takdirde delta L'nin ilk boy, uzama katsayısı ve sıcaklık değişimi bu üçüne bağlı olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet, boyca uzama katsayıları lambda K, lambda L olacak şekilde KL metalleri ısıtılınca ve soğutulunca görünümlerini inceleyelim. Öncelikli olarak K'nın katsayısı L'ninkinden büyük. İlk boyları aynı. Hemen formülümüzü yazıyoruz. Diyoruz ki artış miktarı eşittir. Evet, ilk boyumuz çarpı katsayımız çarpı sıcaklık değişimimiz. Evet, bunu böyle yazdıktan sonra sevgili arkadaşlar, şimdi ısıtma işlemi yapıyoruz. Dikkat edersek cisimlerin ilk boyları aynı, sıcaklık değişimleri aynı. Artış miktarı şuradaki katsayıyla doğru orantılı. K büyük. Gördüğümüz gibi K L'den daha fazla uzamış. Şuradaki miktar şuradan daha fazla. Aynı maddeleri soğutma işine bakıyoruz. Soğutma işlemine baktığımızda maddemizin ilk boyu bu kadardı. Katsayısı büyük olan madde daha çok kısaldı. Katsayısı küçük olan madde ise gördüğümüz gibi daha az kısaldı. Buradan şunu söyleyebiliriz. Maddeler ısıtılınca hangi uzamaya maruz kalmışsa soğutulduklarında da aynı büzülmeye maruz kalırlar. Evet, şimdi metal çiftine bakıyoruz. Uzunlukları birbirine eşit perçinli farklı metallerden yapılan cisimlere metal çiftleri denir. Perçinliden birazcık burayı açmak istiyoruz. Perçinli demek, örneğin şu gördüğümüz metali birbirine şu şekilde bağlayıp sıkıca birleştiriyoruz. Şu şekilde sıkıca birleştiriyoruz. Buna biz perçin diyoruz. Şimdi bu iki metal çiftini biz ısıtma ve soğutma işlemlerine tabi tutalım. Burada daha önce de bilindiği gibi X'in katsayısı Y'den küçük. Hemen buraya onu yazıyoruz. Diyoruz ki X'in katsayısı küçüktür kimden? Y'nin katsayısından. Isıtma işlemi yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi şu gördüğümüz X maddesi bu tarafa da uzayacak, bu tarafa da uzayacak. Aynı şekilde Y maddesi de uzayacak ve bu da uzayacak. Ama Y'nin katsayısı daha uzun olduğu için şu görünümü aldı. Şu görünümü aldı. Evet, soğutmaya bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Soğuttuğumuz takdirde bu işlemlerin tersi olur demiştik. Dikkat edersek soğutulunca en çok kısalan kim olmuş burada? Y olmuş. O zaman bunu da bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Görüyoruz.
Evet, şimdi yüzeyce genleşmeyi inceliyoruz. Bir metal çiftinin sıcaklığı değiştirildiğinde yüzey alanında bir değişme olur. Bu değişim levhanın yüzey alanına, metalin cinsine, sıcaklık farkına bağlıdır. Dolayısıyla yüzeyce genleşmeyi şu şekilde ifade edebiliriz. Gördüğümüz gibi bir maddemiz var. Bu maddemizin ilk boyu, ilk yüzey alanı şu şekilde belirtmişiz. Ve bu maddemiz ısıtıldığında şu artan miktarında şu dış tarafına şu şekilde çizmişiz gördüğümüz gibi. Biz bunu delta S ilk alan uzama katsayısının 2 ile çarpılmış hali ve sıcaklık değişimi bu şekilde ifade edebiliriz. Evet, üçüncüsü hacimce genleşme. Evet, küre, silindir, prizma şeklindeki bir cismin sıcaklığı değiştirildiğinde hacminde bir değişim meydana gelir. Bu değişim cismin ilk hacmi, cinsi, sıcaklık değişimi bu üçüne bağlıdır. Sevgili arkadaşlar, bunda da aynı şekilde şuradaki hacimce meydana gelen artış şu dediğimiz ilk hacimimiz oluyor. İlk hacmimiz, ilk hacim. Arkadaşlar şu gördüğümüz katsayı, şuradaki katsayımız, şu ise nedir? Sıcaklık farkı. Bu ise sıcaklık farkı. Dolayısıyla biz artışımızı yine aynı bu şekilde ne yapıyoruz? İfade etmiş oluyoruz. Evet, sıvılarda genleşme. Sıvılar hacimce genleşme gösterirler. İlk hacmi V0, sıcaklık değişimi delta T, hacimce genleşme katsayısı A olan bir sıvının hacimce genleşme miktarı az önceki belirttiğimiz ifadenin aynısından yazılır. Her sıvı için A farklıdır. Dolayısıyla bu ayırt edici bir özelliktir. Çaydanlıkta ısıtılan suyun bir süre sonra taşması, buzluğa konan su dolu şişenin çatlaması sıvıların hacimce genleştiklerinin en güzel ispatıdır. Burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyoruz sevgili arkadaşlar. İçi dolu aynı cins maddelere eşit ısı verildiğinde hacimce genleşme miktarları eşit olur. Evet, bir daha tekrar ediyoruz. İçi dolu aynı cins maddelere eşit ısı verildiğinde hacimce genleşme miktarları eşit olur. Evet, bunu da böyle ifade ettikten sonra suyun bir özelliğinden bahsetmek istiyoruz. Su diğer sıvılardan farklı bir özellik gösterir. Şu şekle baktığımızda hacim sıcaklık grafiği artı 4 derecedeki suyun hacminin en az olduğunu görüyoruz. 0 derecede ve 8 derecede hacimlerinin aynı olduğunu görüyoruz. Buradan şunu anlarız. 4 derecedeki bir su ısıtıldığında ya da soğutulduğunda hacmi artar.
Özkütle sıcaklık grafiğine baktığımızda özkütle formülümüzü yazarsak D eşittir M bölü V. Sevgili arkadaşlar, burası nedir? Sabittir. Değişen nedir? Değişen hacimdir. Şu gördüğümüz 4 derecede en küçüktür. Bu da en büyüktür. Bakın 4 derecede en büyük. Evet, bu ısıtıldığında, soğutulduğunda büyüdüğünden dolayı şu da arkadaşlar ne yapacaktır? Değişecektir. Toparlarsak su 4 derecede en küçük hacim kaplar. Öz kütlesi en büyüktür. Evet, gazlara geldik. Gazlar ısıtıldıklarında genleşir. Çünkü gazlar ısındıkça daha hızlı hareket ederler. Bulundukları kaba kuvvet uygularlar. Sıcak bir ortamda bulunan balonun şişmesi gibi. Gazların genleşebilmesi sıvılarınkine göre daha büyüktür. Sıvılarınki katılarınkine göre daha büyüktür. Dolayısıyla sabit basınç altında gazların genleşmesi incelendiğinde gazların cinsine göre genleşmesinin farklı olmadığı görülür. Bu nedenle birim hacimdeki genleşme miktarı gazların ayırt edici bir özelliği değildir sevgili arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ifade etmiş oluruz. Evet, dersimizi burada bitiriyoruz.